<laughs>
Oba. Ulan grafikler play'de oldu. Gel lan bir buraya.
Ne?
Oba. Şu güzelliğe bak be.
Ben niye A'ya geldim lan?
Şu güzelliğe bak be.
Ya bu klasik bozuk.
Of, bu arada bir osurmuşum var ya, şu an çok kötü kokuyor.
Bana ne?
55 reis.
Asıl sana afiyet olsun.
Sus ananı sikerim.
O güzelmiş. Bir Y bas, Y Y Y Y.
Adam gol.
Ay kelebekle Y.
Harmony mi? Lan!
Anana bak.
Lan!
Reis oturmak için sevmiyorum.
Karşı takımda arkadaşım var.
What the fuck?
Lan!
What?
Karşı takımda arkadaşım var.
<laughs> Hangisi?
<laughs> Lan! Bırak!
Benim de bir kere gelmişti lan.
Benim Brawl Stars'a gelmişti.
<laughs>
Solunda kankası.
Ne durursun?
O pencere var. Bad. Tears gonna call and wonder my. I was like. Lan terliğin ortasındaki logo çıktı. Allah kahretsin.
Gaia. Aga midde beraber Mert.
Bu el C gelirler ya. C var. Mert.
Ananı.
Kanka acayip ya.
Lan dur.
Adam. Oh.
Nerede? Spike nerede?
Atlama atlama atlama.
Ya kanka.
Ne yapıyor oğlum bu?
Oh! Oh! Yok. No operatör ki.
Ya stoperler.
Ya. Nasıl S gitmiyor ya?
Koydu izle teki.
Biliyorum. Tek at. 56 8500.
Nerede?
Her köşe bak. Oy.
What the fuck?
<laughs> Alo. Oğlum.
Ha, çok korktum lan.
<laughs> Harbi. Bir de biliyor musun, ekran kaydındaydım ha.
Video mu çekiyordun yoksa?
Evet.
Oha, ciddi misin?
<laughs> Evet.
Bu videoda mı?
Yani umarım, çünkü aşırı internetim gitti. 3 round boyunca ya belki 5 falan böyle şeydim. Yoktum.
Oğlum <laughs> benim de monitör kapandı. <laughs> Maçın ortasında AFK kaldım 2-3 el. Mesela öncelikle kolaydınız abi.
Allah Allah vefat edenlere uzun ömürler versin.
Ne?
Evet, sol tarafta Mert'i izliyoruz. Sağ tarafta Duvan var. Şu anda Duvan. İkisi de aynı silahta, ikisi de aynı karakterde.
Oh!
Derken Mert emote atıyor derken Duvan'dan kontra atak şansı yakaladı. İkisi de mal, birbirine vuramıyorlar şu anda. Derken Duvan aşağı düşüyordu. Mert düştü sonra.
Oo. Petra geldi, gol oldu.
Aa, bu ayı mağara adamı Mert mi?
Şu. <laughs> Evet.
<laughs>
Mert biraz sana benziyor.
Al lan şunu.
<laughs> Combo yaptım oğlum.
<laughs> Ya! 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 Oh!
What the fuck?
<laughs> Adam bağırdı, sesi yok oldu.
Bağırınca sesim mi gidiyor? Babam yardım. Her akşam.
Uy! Deli pop seti geldi.
Ya oğlum niye hep ilk ben öyle? Bu arada dışarıdan bir bok kokusu geliyor var ya.
<laughs> Bu bilgi için teşekkür ederim ama hiç gerek yok.
Mis.
<laughs>
Oha.
Oh kafam, kafam feci acıdı.
Oh.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Yat aşağı. Al lan bunu kafana. <laughs> Al lan bunu kafana. Aa. Al lan bunu kafana. Al lan bunu kafana. Aa. Al lan bunu kafana.
Lan. Lan ne yaptın?
Ben neyim? Ben Robin'im.
Ben Assassin's Creed'im. Lan ölüyorum lan.
Dur dur. Bu.
Lan! Oğlum!
Gerizekalı.
Lan duvarda asılı kalacağım diye öldüm lan.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Adamın yarısı combo attım ellerimle.
Bu herif ne yapıyor oğlum? Brrr, oha.
Oh kafam oy oy oy.
Bu. O. Bu.
<laughs> Adam ses efektiyle oynuyor. <laughs> Adam
Ben Robin, Batman'in kız kardeşiyim.
<laughs> Oh. Al lan bunu.
Oğlum bir anda bir sıcaklık geldi lan. Bilgisayar mı yanıyor acaba? Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Oba. Al şu topu. Basketbol. Uf. Tut tut tut, sen de tut.
Oy.
Basketbol.
Oğlum yine odama bir şey oldu ya. Öyle bir anda ne bileyim. Odam RGB oldu lan. Lan. Negatron? <laughs> Oo kafam işte en son.
Nigatron.
Oy. <laughs> Lan lan ben de gittim.
Ona Oy.
<laughs> Adamın kıçına mayın düştü.
Bak. Dur yanlış attım. Lan dur. Lan manyak herif kurt adama dönüştü bir anda.
<laughs>
Lan dur.
Lan bomba gitti. Uy uçağa dönüştü.
Yürüyen uçağı.
<laughs>
Ay. Neyim ben? Altın çocuk.
Ben Ghost <laughs> altın çocuk.
Ananana şaşan şingo. Oha. Şaşan şişon. Oho. La la la. Şu şu.
Eskola çıtır çerez.
Oha.
Özürlü arkadaş. Engelli maaşını yattı mı?
<laughs>
Bak aşağıda ne yazıyor?
Nerede? Şey yarıyor. Oh.
Oh. Lan şerefsiz emote atın. O altın çocuk.
Eğra. Oo, altıncı.
Sen nigga çocuksun.
<laughs> Aa!
Ne yapıyorsun?
Ya! Huga!
O köşede bir şey yok.
Huga! Huga! Oh kafam. Ya! Ah. Ya! Ya! Oy!
Oo, Volko geldi.
Oo! Mavi çocuk.
<laughs>
Yeah! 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 Oh! Yeah!
Oh!
Oh.
Oh!
Helikopter helikopter.
<laughs> Ah! Oh! Hayır!
Gaza basmadım ağladım.
What the fuck?
<laughs> O geri geldi lan. Adam.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan? Yat aşağı.
<laughs> Volkov yine Volkov geldi.
Oo! Taşşak adam geldi.
Thor.
Taşşak adam geldi.
<laughs>
<laughs> Ben Ten map'inde taşşak adam.
Allah!
<laughs>
Arkada metal var şu an. <laughs>
What the fuck?
Ne oluyor lan, yerlerimiz değişti.
Oh, harbi oğlum. Yes! Aleyna Tilki. <laughs>
Ah.
Hocam tut şunu. Oh!
Ha.
<laughs> Tut şunu.
Adam pervane yapıyor.
Allah.
Helikopter
Oh!
Oğlum adam yere vurdu, ben nasıl havaya uçtum? Pandik.
Oh!
<laughs> Düştüm.
Oh, adam breakdance yaptı lan, bir daha yapsana. Oh yeah. Oh yeah.
Oğlum kolay lan.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, motherfucker. La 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 la. Şu şu.